Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yine yeniden Livik haritasındayız. Tabii ki de yavrumla birlikte adam, adam, yavrum.
Ne oldu gülüm?
Adam bu eve girdi koşa koşa.
Ya girsin la. Girsin, onu şimdi ben elek gibi ezmez miyim? Ez de ezim hemen. Ez de.
Ez.
Atlıyorum ve gidiyorum. Hakkını helal ediyorsun bana gülüm. Oynayalım ya şuna. Bu kardeş tek burada.
Oynadım.
Aa, bir tane iki tane body yedi. Lan. Bir daha geliyor. O kim lan aşağıdan? Bunu bilerek bitirmeyeceğim arkadaşlar. Ben şu oynuyorlar.
Bırak beni.
Onu da baydım. Gülüm diğerinin de canı çok az. Seni bekliyorum ha.
Geliyorum. Dayan, ölme. Uçaktayım. Geliyorum, bekle. Gel.
Bekleniyorsun iki kişiler. Birine baydım. İçeri gir solda. Helalsin.
İşte bu kadar be.
Gülüm ama bunları vurursak tekrar inecekler aşağıya.
Nereye geliyorsun lan öyle?
Süpersin. Süpersin gülüm. Aha. Gülüm buradalar buradalar. İkisi burada.
Nerede?
Şu şeyin yukarı üstündeler. Arkasındalar yani.
Arkadan dolaşacağım.
Abi. Aha. Gülüm aşağıda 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 bak şeyin içinde, alanın içinde bak, görüyor musun şunu?
Marked a location.
Pilini çektirmedim gülüm. Bir tane daha var gülüm orada baba.
Marked a location.
E, e-sporcu olabilir o. Ama biri daha onlara sıkıyordu. Arkana bak, arkana, arkan da sıkıntı gülüm. Şu aşağıda bir yerdeler ya.
Marked a location.
Ama nerede göremiyorum. Aa gülüm bu altta altta. Tam bak buradan çık. Gülüm. Bak tam şu aşağıda.
Heh.
Baba pusuyor pusuyor pusuyor, çık vur.
Marked a location.
Baba git biraz öne git.
Biliyorum.
Helalsin.
Tamamdır. Bitti mi?
Çektim onu. Hayır bitmedi bitmedi.
Biri daha olması lazım.
Aynen gülüm aynen. Gel gel gel. Oyna sen. Bayılttım.
Yavrum işaretleri çok işaretleri üst üste atıyorsun ya yavrum.
Nazını yüzünü kırarım ha.
Adamı göremedim hiçbir şekilde.
Vallahi gülüm adam biraz tehlikeli olduğu için icabına ben baktım.
Sorun yok. Sorun yok. Güzel de. Hadi gidelim yavrum. Alan geldi, gel.
Arkadaşlar şu an videoyu durdurup bir like atın. Kanala abone olun, bildirimleri açın. AYŞO Reis'le biz de yargı dağıtmaya devam edelim tam gaz.
Bu arada arkadaşlar ben dün biraz böyle halsizdim, rahatsızdım. Video falan gelemedim, çekemedik. Bir baktım ki Geblo çekmiş. Sonra onun altına bir sürü yorum atmışsınız. Hepinizi çok seviyorum. Teşekkür ettim.
Rica ettim.
<laughs> Bu nasıl e-sporcu harbiden?
Helal.
E-sporcunun tavasına çarptı.
Gülüm e-sporcuyu bırak da drop'a çok yakınız.
Bakalım drop'a gidelim.
Yüzde bir milyon burada adam vardır ha.
Geliyorum çocuk adam, bekle beni.
Aha.
Aha, sesler nereden geliyor yavrum?
Sen gel gel gel. Sen benim yanıma gel. Gülüm alacağım mı? Bakayım mı? Gel sen bak.
Al al, sorun yok.
Gel sen bak gel.
Sorun yok.
Ya gel bak gel bak. Şiye.
İyi yaşa yavrum.
Şiye. Elhamdülillah hep beraber gülüm.
İyi yaşa.
<clears throat> Allah Allah ne oluyor? Aa şu. Ayşo şunu vur şunu vur şunu vur. Bak çatıda.
Efendim?
Çatıya bak çatıya bak. Bak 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 görüyor musun? Yere yat sprey at onu. Direkt çekelim. Nereye lan gülüm? Helal. Çektim gülüm kilini.
Helalsin. Orada tek kişi mi var?
E-sporcu arkada alırsın.
O çatıda bir kişi daha mı var?
Vallahi gülüm göremedim. Ama kendimize güzel bir yer kapalım. Aha. O ne lan?
Aa.
Oha bir tane pompalı manyak var.
Yakın mı var?
Gülüm bilmiyorum ki, gel bir aşağıya bakacağız işte.
Şu evler dolu olmasın? Allah bu da zırh.
Ulan alanı gitti Midstein'e verdi. Allah seni davul etmesin oyun.
Öldürmeyin la birbirinizi. Şurayı da hiç sevmiyorum ya.
Gel gülüm gel. Şu binaları alırsak oyun bizde.
Çok karışık o binalar.
Gülüm bu bina bizde.
Onlar nerede peki?
Gerisi fasafiso, sen gel gel. Onu vur gel.
Hey sporcu.
Sen buradaki killeri görüyor musun? O ne gülüm?
Bomba.
Ya oğlum bir bir iki kaldık.
Oy oy.
Nasıl bir maç lan bu? Aha onu vurdular gülüm. Buradaki onu vurdu. Ya vay arkadaş o kill bizim hakkımızdı be.
Hangi taraftaki öldü?
Şu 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 gel gel, bu alan dışı kalacak gülüm. Buraya gel alırsın. Yanıma gel ya bak yanıma gel.
Şu büyük bina.
Atladı aşağı gülüm. Gülüm bizim binaya girdi.
Geliyorum.
Ah gülüm.
Gelsin, tamam, sorun yok. Biz de atlayalım.
Aşağı atladı.
Oh.
Lan!
Yallah lan lobiye fırlama. Burada Ayşo'mun kahramanı var lan.
<laughs> Nasıl alamadım ben onu?
Gülüm hain gibi oynuyor ya. Şuradaki kili kaçırdık, ona üzüldüm. Ben yüz kere vurdum buna.
Ya o adam bize göstermedi göstermedi gitti buna mı gösterdi? Neyse heykeli bize dikelim.
Gülüm ben yüz kere alırdım. Ben yüz kere alırdım o adamı da işte dedim maksat benim Ayşo'mu alsın.
Buranın bura, buranın sahibi biziz. Ben çok heyecan yaptım. Bunu görmezden gelin arkadaşlar. Ben çok panik yapıyorum ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Win'imizi aldık mı?
Neyse winimizi aldık.
Aldık.
Güzel bir maçtı bence. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bir de yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Reis bir şey diyor mu?
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Seviyorum sizi.
Hadi Allah'a emanet olun.